Arkadaşlar merhaba. Balon kafa bütün kombinasyonları falan denedi. Ben de denedim arkadaşlar. Balon kafa hala oyuncak yapmaya çalışıyor. Siz yorumlarda demişsiniz ki abi golem olsun. Golem köylüleri korur. Hem de daha fazla satarsınız demişsiniz. Gerçekten arkadaşlar onu arıyoruz sabahtır. Hani olmadı ya. Bu ne ya? Nani ayı oldu. Al işte diyor. Aha mavi ayı yaptı arkadaşlar. Mavi ayı olabilir mi ya? Golem oldu mu? Aha. Aha golemi yaptı. Golemi yaptı. Tamam tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Balon kafanın yanına dur. Aha Süleyman abi de dolaşıyor orada. Nerede balon kafa? Göster bakayım. Göster bakayım. Yaptın mı golemi? Kar golemi değil ya. Ben normal demir golemi zannettim ya. Vallahi heyecanlandırdın beni. Tamam. O da bir golem sonuçta. Belki köylüler alır balon kafa. Tamam ne oldu ya? Neye bakıyorsun? Aha o nasıl oyuncak lan? Nasıl yaptın bunu? Aa ayıya benziyor. Aa aynı sana benzemiş. <laughs> Tamam. <laughs> Ateş ediyor. Ateş ediyor. Yetişin komşular. Komşular yetişin. Ya şuna bak ya. Aha. Peri Kerem'in dükkanı niye açık? Anam bunlar ne? Vay. 1, 2, 3, 4, 5 tane avuç elmasa kağıt satıyor. Bu ne ya? Kağıda bak ne kadar pahalı. Ben de satacağım diyor. La dur dur dur. Bir dakika bir dakika. Süleyman abiye falan soralım. Süleyman abi buralarda bir yerde. Süleyman abi nereye gitti?
Bilmiyorum ki patron.
Sen bilmiyorsan la daha demin burada yürüyordu ya. Dur bakalım Süleyman nerede? Süleyman nerede? Yakup abi! Süleyman abi nerede?
Ne bileyim kardeşim, ben sana şunu soracağım. Benim dükkanım nerede? Yapsanıza ya.
Yok ya. Allah Allah şuna bak. Süleyman bu kağıtlar ne diyor? Aha bir dakika Süleyman abiyle konuşuyor. Ne olmuş ya diyor. Aha bir dakika. Ne olacak? Kalsın orada golem. He golemi söylüyor. Ya Süleyman abi bir şey diyeceğim ya.
Ya birader manyak mısınız siz ya? Bak bu golemi gördüm, altıma yapıyordum ya. Böyle şey olur mu? Gideyim bir kontrol edeyim. Bekleyin burada.
<laughs> Arkadaşlar Süleyman abi golemi görmüş de korkmuş vallahi ya. Neyse balon kafa nereye gitti? Tamir ettirmeye götürdü değil mi motorunu? Ne olmuş senin motora? Nenayinin biri hasar vermiş, bulursam döveceğim diyor. He tamam Süleyman abi kontrol etti galiba. Süleyman abi buradaki kağıtlar ne ya?
Buradaki kağıtlar artık perikerim olmadığı için dükkanı satma kararı aldım. Görmüş olduğunuz gibi gelin içeri.
Bak bak hemen pazarlamaya geçti, şuna bak ya. He
Perikerime bunu satarken 5 paylı sattık. O yüzden şimdi mesela diyelim ki siz bunu aldınız. Bunu aldıktan sonra yapacağınız tek şey gideceksiniz kardeşim. 5 adet kağıttan tapuyu alacaksınız. Yanınızda bulunduracaksınız. Sonrasında bu görmüş olduğunuz 5 tapu 5 tane dükkanın tapusuna bedeldir. Haberiniz olsun.
Yani şimdi sonuç olarak 5 tane tapu aldığımızda bu dükkan bizim mi olacak?
Aynen öyle. Aa, aferin lan, iyi anlamışsın ha. Bu daha deminden beri soruyorum. Ya anlamıyor ya. Ben değişik kel ya. Kel bu ya. Kel kel kel.
Tamam ya al ye diyor. He bizim goleme yemek veriyor. Ya balon kafa gel gel dükkanı satıyormuş. Gel gel. Şimdi o zaman mesela diyelim ki ben 3 tanesini aldım.
Balon kafa 2 tanesini aldı. En çok hak sahibi ben oluyorum değil mi?
Aynen. Yani dükkanı sattığımız için en fazla alan daha fazla hak sahibi olur.
Tamam o zaman bir dakika. Şöyle şunları ben bir alayım. Ya nasıl eşit olsun? Eşit olacak yoksa troll maske gelir. He, o da olabilir. Aynen, şimdi bu aramızı falan bozabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim arkadaşlığımızın bir bağı var. O bağ giderse troll maske bir anda geliyor. Şimdi bir dakika. O zaman ne yapacağız ya Süleyman abi?
Aranızda halledin. Beni ilgilendirmiyor.
Al işte ya, tipsize bak diyor. Bir tane aldım. Aha, bir tane daha aldım. Ne oldu ya? <laughs> Söyle söyle. Ne oldu? Kağıt kayıp. Ne bileyim, inşallah bulursun. <laughs> Oh, Süleyman abi bizim korumayla konuşuyor <laughs> arkadaşlar. Gittim yanlışlıkla çaldım arkadaşlar. Nasıl oldu ben de anlamadım ya. Kaç kağıt var ya sende diyor. 3 tane var. Süleyman almıştır belki. Git Süleyman'a söyle. Git Süleyman'a söyle. Oh oh, iyi oldu, tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben bu dükkanı balon kafadan alırım. Daha iyi olur var ya. Bana bak Süleyman diyor. Aha, kavga ediyorlar <laughs> arkadaşlar. Kağıdım sendeymiş artist. Oo, var ya köyden keşke bir hafta boyunca kovulsa arkadaşlar ya. Ver kağıdımı burnaya diyor. Aa, dayak yiyor arkadaşlar. Güzel güzel, tamam. Dayak yesin birazcık, akıllanır belki. Ben de belki veririm ya. Aha, kovalıyor vallahi. <laughs> Şimdi bir dakika. Buraya nasıl bir oyuncak yeri yaparız arkadaşlar? Şimdi biz golemi bulamadık, tamam mı? Golemi bulamadığımız için bence buraya golem şeklinde mi bir dükkan yapalım yoksa normal bir şekilde mi dükkan yapalım arkadaşlar? Siz seçin. Yani buraya nasıl bir yapabiliriz? Bakalım bir dakika. Golemin böyle elinde tuttuğu bir dükkan da olabilir he. Arsası büyük. Arsasını da sormadık ki ne kadar büyük olacak. Buraya böylesine yapalım ya. Bir şey olmaz herhalde. Oh, yemeğimizi de yedik arkadaşlar. Aha, Süleyman abi geliyor. Aa, dur dur, görmesin beni. Gördü mü ya? Aa, görmesin görmesin arkadaşlar. Galiba beni şeye soruyor. Korumaya soruyor arkadaşlar ya. Şuna bak ya, kağıtlar da silindi, nasıl alacağım diyor. Aha, Süleyman abi dayak atıyor. Aha lan. Yerimi gösterdin ya. Yerimi gösterdin. Nasıl arkadaşsın sen ya?
Oğlum şş, bana bakın lan. Sizle uğraşılmayacak ha. Gelin dükkana.
Ya sanki ne yaptık Süleyman abi? Zaten aldık ya, aldık işte. Yiyeceğim mi?
Yok yemeyeceğim.
Tamam yeme, oturayım şöyle. Gel gel Balık abi gel, Süleyman abi bir şey diyecekmiş.
Şimdi sende kaç tane kağıt var?
Bende 4 tane var. <laughs> Ama sen hak ettin yani. Sen yanlışlıkla bana <laughs> aldın hani üçlü diyor. Oo, tavuk yiyor ne?
Ne var sana ilgilendirmez seni hadi.
Tamam 4 tane var işte. Balon kafada bir tane var. Ben şimdi bunu kovabiliyor mu?
Yok kovamazsın. Niye adamın kağıdını çalıyorsun sen?
Bak bana bir daha vurma. <laughs> Vuruyor ya Süleyman abi.
Hak ettin hak ettin. Şimdi o kağıdı ver bakalım adama. Hadi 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 hadi.
Of ya, of ya. Süleyman abiye söylüyor hemen ya. Al lan şuna bak. He, şimdi oldu mu, tamam mı?
Tamam şimdi oldu. Şimdi sende kaç tane var?
3 tane var. Balon kafada 2 tane var. Balon kafada yine az. Ben bunu yine kovabiliyor mu?
Yeter lan. Ver lan bir tanesini bana. Çabuk lan.
Niye vereyim ya, Allah Allah. 3 tane aldım ben.
Yok olmaz. Şimdi gelecek diyecek ki ben de az var Süleyman abi. Şöyle oldu Süleyman abi. Balon kafa her zaman kandırılıyor Süleyman abi. Neyse Noob maskeyi kovsan Süleyman abi. Noob maskenin maskesini çalayım Süleyman abi. Yok şöyle oldu Süleyman abi. Yok işte. Aaaa!
Tamam tamam, sakin ol, sakin ol ya. Tamam al al, şuna bak ya. Delirdi mi ne ya? Manyak mıdır nedir ya? Lan oğlum adamı delirttin iyice he. Tamam şimdi bir dakika. Ben ona para vermiştim. Ne olacak şimdi?
Lazım olunca gelir benden alırsın. Şimdilik eşit davranın. Hadi bakalım. Ene bak ya, bunlar var ya tam dayaklık ya.
Vallahi söylene söylene gitti ya. Şimdi ikimiz de eşit olduk. Ben bunu da kovamayacağım ya. Keşke kovup sonrasında şey yapaydım ya. Arkadaşlar dükkanı satın aldık. Bunun arsasını falan da soracaktık Süleyman abiye de. Şuraya kadar yaparız herhalde, bakayım. Aynen aynen, buraya kadar yaparız. Hadi ya, daha dükkanı yıkacağız. Tamam hadi başla, en üstten ben yıkmaya başlıyorum. Arkadaşlar dükkanı yıkacağız. Tamam mı? Şöyle. Oh, yıkmamız var ya 10 saniye falan sürer he. Hadi bakalım hadi bakalım. Kır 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 her tarafı. Her tarafı kır kır her tarafı. Bu dükkanı kıracağız. Her tarafı yıkacağız. Ne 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 ne. Bir dakika. Şunu da kır, şunu da kır. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu dükkana çok güzel bir tane fikir öneriyorsunuz. Balon kafayla biz yapıyoruz. Bayağı güzel olması lazım. Mesela golem olabilir. Mesela köylüleri koruyacak başka başka yaratıklar da olabilir. Aklınızda varsa yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir yukarı doğru çıkalım. Şuraları da kıracağız. Oh, şuraları da kıracağız. Üst taraftan kırmak daha zormuş ya. Şöyle şuraları da kıralım. Oh. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle. Allah. Yerin dibine girdim ya. Yukarı taraftakileri de kırayım. Dükkanı kırmak çok güzel de işte dükkanı yapmak bayağı uzun sürecek arkadaşlar. O yüzden şöyle aslında sör maske suratı olarak gelip balon kafayı mı kandırsam ama yenmez ki ya. Yer ne acaba arkadaşlar ya? Yani şimdi onun birazcık unutkanlığı var. <laughs> Aslında yapsam var ya güzel olur he. Dur bakayım. Yapsak mı acaba? Yapalım bence ya. Daha iyi olur. Kandırmış oluruz bunu bu. Dur bakalım şunları da alalım. Oh oh. Tamam. Şunları da kıracağız. Arsayı biz kendimiz belirlesek var ya çok güzel olur he. Süleyman abi fark etmeden. Dur bakalım bir dakika. Belki hatırlamıyordur Süleyman abi. Şöyle bir arsayı bir ayarlayalım. Belki yer arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Oh tamam. Süleyman'ı da kandıracağız. Sus balon kafa sus. Yeni kunağı var zaten. Bir anda arkamızda falan bitmesin. Şimdi burayı da şunaya kadar yapacağız. Tamam. Yenin kulağı nasıl olsun? Ne bileyim yani gidip sen de söyleyebilirsin. Başka biri de söyleyebilir. O yüzden diyorum yani duyarlar. Dikkat etmen lazım. Yok ya ne söyleyeceğim. Zaten söylemedin diye şaşıyorum şu anda ya. <laughs> Gerçekten arkadaşlar ya. Eyvah gitti. Söylemeye gitti değil mi? Adım kadar eminim arkadaşlar. Söylemeye gitmediyse ben bir nubum. Bu arada çantamı sattım arkadaşlar. Gerekli olan malzemeler hariç her şeyi sattım. Süleyman sana acil bir şey söyleyeceğim. Bakın şikayet etmeye gitti. Vallahi şikayet etmeye gitti ya. Ters maske var ya diyor. O seni kandıracakmış. Bak bak işte bak. Hiçbir şekilde bal kafaya güvenmeyeceksin ya. Şunu da şöyle bir düzeltelim arkadaşlar. Sana söyleyeyim bir de kel dedi sana <laughs> diyor. Arkadaşlar yalancı ya. Kel demedim. Hadi hadi kandıracağımı. <gasps> O ne lan? Eyvah.
Gel lan buraya gel gel. Sen kimi kelliyorsun lan?
Sana demedim ya, sana demedim. Burada bir tane kel varsa Süleyman abi bir dakika bir dakika. Burada bir tane kel varsa balon kafadır. Değil mi? Bak işte bak, gördün mü?
İyi oldu sana iyi oldu hadi hadi. Şirin geldi şirin.
Şuna bak ya. Süleyman abi bir de gelsene, bunun arsası böyle mi ya? Yalvar hadi noob seni diyor, baksanıza ya. Böyle mi bunun arsası? Biz kırdığımızda böyle çıktı da.
Bir bakayım bir dakika sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Galiba böyleydi ya. Neyse böyle olsun bir şey olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu ne lan? Kırıldım lan. Neyse tamam. Tamam. Bu böyle. Hadi lan kaybolun lan. İşim gücüm var ya.
Allah Allah. Vallahi var ya, iyi arkadaşlar. İyi kandırdık bunu. Şimdi bir dakika. Şuna bak ya, ne dedik sanki. Ne bileyim balon kafa işte. Lan öyle şey bırakılır mı oyuncak? Vallahi korktum balon kafa ya. Oyuncağını sen niye buraya bırakıyorsun ya? Ya bir anda bak, buradan bakınca birazcık yaklaş. Dev gibi gözüküyor arkadaşlar. Baksanıza. Lan oğlum dur, sakin ol. Allah Allah. Şuna bak, saldırıyor bir de. Arkadaşlar bir anda dev gibi falan gördüm. Korktum ya. Zaten devlerle aramız bozuk arkadaşlar. Şuraları da bir düzeltelim. Tamam. İyi oldu, iyi oldu, güzel oldu.
Vay patron, yeni yer almışsın. Benim bir amcamın oğlu var ya. O da gelsin burada güvenlik görevliliği yapsın. Onun boyu çok küçük.
Bak ya, bir de amcasının oğlunu istiyor. Yok kardeşim, istemiyoruz ya.
Ya olmaz ya. Gelsin gelsin. Vallahi bak iyi çalışırız. Az yeriz ya.
Ya tamam, balon kafayı söylerim ya. Ters maskeyi şuradakini, balon kafa orada değişik bir yanatık var. Bu saldırgan olabilir mi? Arkama niye saklanıyorsun? Gel bakacağız, gel. Gel bakacağız. Merhabalar. Beyefendi iyi günler.
İyi günler. Ben çok oturuyorsun. Üşüyorum.
Tamam üşüyorsan git buzdolabına gir. Allah Allah, burada ne işin var? Bir dakika lan, senin normalde yanman lazım. Üşümen. Bunun kafası değişik arkadaşlar. Bu birazcık deli misin sen?
Ne deliyim, ne olacak?
Deli ya. Bu köy var ya, bir tane akıllı adam geldi, o da bana. Hala anlamadı. <laughs> Evet balon kafa, evet sensin o, sensin. Sen gelmişsin. Ya bir tane akıllı sen gelmişsin değil mi? Hala anlamadı. <laughs> Arkadaşlar hala anlamadı. Dur bakalım ne zaman anlayacak. Bence bir gün sürer diye düşünüyorum. Şimdi buraya nasıl bir dükkan yapacağız arkadaşlar ya. Biz birazcık bir düşünelim. Vallahi nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum ya. Anladın mı? Anlamadı. Hala anlamadı arkadaşlar. Yani pişmemiş havuç gibi arkadaşlar. Suratıma bakıyor ya. Ne dedi ya bu? He, tamam. Şimdi bu anlar manlar şimdi ateş falan edecek arkadaşlar. Hemen uzaklaşalım. Şöyle polis bana mı dedi diyor. <laughs> Hayda. Dur bakalım. Aha. Dur şunu vurayım bari. Aa, bu silah çok sekiyor. Aa! Aa, öldürecek beni. Öldürecek arkadaşlar. Hastanenin oraya saklansam. Beni göremez ki. Beni göremez ki. Beni göremez ki. Tamam kaçtım galiba. Çıkmıyorsun dibimden. Olan olmuş zaten. Birbiriyle kavga edip bir mermi attı la bana, ne oldu, bir şeyler uçtu. Bak balon kafa bana saldırı düzenledi galiba. Bak nasıl heyecanlı heyecanlı arkadaşlar orada zıplayıp zıplayıp duruyor arkadaşlar. Hemen gidelim yanına doğru.
Beraber golem dükkanı yapacağız. Bayağı iyi olacak arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi dikkate alıyoruz. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz arsaları da almayı düşünüyorum. Oraya da küçük küçük şeyler yapacağız. Şimdi ben buradaki yeri doldurdum arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi köstebek gibi her tarafı deşmişsin la. Niye böyle bir şey yaptın? Açtın mı videoyu? Evet evet açtım, gel Nike izle, Nike izle, çabuk çabuk. Plan yaptım ya. He, plan yapmış. Bak bak bak, plan yapıyor bir de arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Balon Kafa'nın sizden bir isteği var. İzleyici like atın, abone olun, yorumlara inşaatçı balon kaf yazın diyor. Ben de yapacağım. Beni de yazsınlar ya. Beni de yazın arkadaşlar. İkimiz de birden yazın ya. Arkadaşlar 5000 like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz. Süleyman abinin biliyorsunuz kira şeyi var. Onu ödemek zorunda kalmayız ya. 5000 like atarsanız gerçekten çok mutlu oluruz. Ben yapacağım. Tamam, beraber yapacağız işte. Yok ya, sadece ben yapacağım. Bak sen yapaman ya. Ben birazcık yardım edeyim he. Güven ya bir kere diyor. La sana güvendiğimde köyü yakmıştın. <laughs> Yalan söylüyor. Güven ya bir kere diyor. Bak harika yapacağım. 3 gündür video izliyorum diyor. Yani güvenemedim arkadaşlar ya. Ben birazcık uzaktan izlesem daha iyi olur. Tamam ya sen yap. Güvenme bana diyor. Bak bak duygu sömürüsü de yapıyor. Tamam gel yap ya, gel yap. Senden değerli mi? Gel yap. <laughs> Bak bak yalan söylüyor işte arkadaşlar ya. Tamam yap, ben dükkandan izliyorum seni. Tamam mı? Yok ya izleme lan. Ne sürprizi ya? Ne yapacaksın? Bak bak bir şey diyeceğim. Tünel falansa küserim he. Yok ya ne tünel diyor. Tamam hadi bakalım, ben de o zaman dükkanları falan dolaşayım. Aa bir dakika, ben de oyuncak falan yapayım ya. Arkadaşlar vallahi var ya, durduk yere başımıza bela açmasa iyi ya. Bir patlama sesi falan duyarsak arkadaşlar hemen geri dönelim. Vallahi dükkandaki malzemeleri nereye bırakmıştık? Balon kafanın evine bırakmıştık arkadaşlar. O zaman ben de birazcık stok yapayım. Aynen, şimdi mesela koyunları nasıl yapacaktık ya? Şunaya 5 blok, buraya 3 blok. Bunun 3'ü 5'i tutmuyor ki ya. Hadi bakalım nasıl bir şey yapacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Şimdi birazcık koyun stokundan yapacağız. Koyun nasıl yapılıyordu? Böyle, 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 böyle. Aha vallahi buldum, tamam. Şimdi arkadaşlar bundan 3 tane yapsak mı? Ay bence 3 tane yapalım. Evet 3 tane yeterli olur. Sonrasında birazcık da şundan bırakalım, tamam. 3 tane koyun stokumuzu yaptık. Şuraya bırakalım. Sonrasında yapmamız gereken bazı şeyler daha var. Onları da yapacağız. Ne oluyor la? Biri girdi. Biri girdi. Oğlum lan. Şşt, bana bak. Hüsam bırak lan onları. Bırak lan onları. Alacaksın değil mi?
Vay abi neler yapmışsınız ya? Şimdi bir tane koyun versene ya. Hadi ya hadi ya. Ver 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 ver. İstiyorum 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 istiyorum. Bana ne bana ne, çaldı çaldı söyleyeceğim, şikayet etmeye gidiyorum ben. Gidiyorum lan. Hadi lan.
Tamam tamam gel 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 gel, tamam tamam al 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 koyun al koyun, gel gel.
Bu nasıl koyun ya? Yalan söylüyorsun yalancı.
Lan doğru diyorum ya, Allah Allah. Aa, şuna bak, deli midir nedir? Vallahi arkadaşlar ya enteresan enteresan hareketler. Lan sen bir şey mi çaldın lan Hüsam? Bakayım, çalmamış, tamam arkadaşlar Hüsam nereden anlasın bunlardan yapıldığını. Şimdi bir dakika, endirmen yapacağız. Ne oluyor lan? Hüsam ne oluyor?
Aa, aa.
Lan çık oradan, çık çık. Senin ne işin var orada ya? Baksana bak bak.
Hüsam gidiyor. Hüsam geçti, birinci oldu.
Baksanıza ya.
Aa, 5 lira versene ya. 5 lira Ver 5 lira. Ver lan 5 lira. Gel lan buraya. Gel gel. Ne oldu lan, bayıldın? Aa!
Hüsam bayılttı ya. Ya beyefendi niye vuruyorsunuz? Yazık günah değil mi? Dur kaldırayım seni, kaldırayım Hüsam, dur dur.
Allah sana. Şş, bana bak, akıllı olacaksın ha. Benim elinde ben vallahi yapıştırırım ha. Aman aman. Tamam tamam abi. Vurmayın tamam. Gidiyorum ben. Var ya vali amcama söyleyeceğim. Görürsün.
Allah Allah beyefendi bırakın, tamam delidir ya.
Çık önümden lan. Şş, bana bak, vallahi sana da yapıştıracağım ha.
Ne akıllıdır var ya, gebertirim seni. Aha vallahi vuruyor la. Oğlum elinde ağırmış he.
Gel lan buraya.
Ya aa! Oha! Hedef şaşırtmacı he. Oğlum sizi var ya bitirdim lan. Lan var ya siz var ya ayva yediniz oğlum. Göreceğiniz göreceğiniz. Balon kafa. Kaldır beni, kaldır beni. Gidelim birazcık daha. Uçuyorum uçuyorum bak buradayım. Buradayım. Hüsam bayıldı geldi, bir de beni bayılttı arkadaşlar. Arkadaşı geldi bir anda. La çantamı açıyor bak bak işte arkadaş işte bak. Bakayım ne var çantanda diyor. Git be. Git çantamdan bakacak bir şeyler al. <gasps> Bak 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 bırak çantamı, bırak çantamı. Nerede onlar? Oğlum sizi var ya bayıltacağım lan. Hah iyi oldu bunlara. Gel gel. Gel gel seni de bir bayıltayım. Oh Hüsam'a karışırsınız he. Hüsam dövdüm hepsini he.
Vay abim helal olsun ya. Şimdi bana bak, 5 lira versene, 5 lira. 5 lira versene.
Tamam al dur bekle. 1 2 3 4 5 hadi git. Allah Allah.
O nasıl 5 lira lan? Yalan söylüyorsun. Dilenci miyim lan ben? Gel lan buraya.
Lan tamam tamam vurma lan. Şşş. Bak oğlum eli de ağır. Tövbe tövbe. Bak dayak yiyeceksin he şimdi. Git lan peşimden. Aa! Nasıl vuruyor şuna bak. 5 lirayı da aldı he. Bak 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 hareketlere bak, hareketlere. Şunun hareketlerine bakın arkadaşlar ya. Şimdi ne yapıyorsun? Oha <laughs> nereye çıkıyorsun lan?
Kıyıdan, kenardan, minareden düşmeyen, Süleyman'ın burnundan düşmeyen.
Arkadaşlar bu deli var ya arada bir kaçıp salça oluyor bize. Ya benim ne yapacaktım, işim vardı. Şundan yapalım bari. Nasıl yapılıyordu? Mama bloğu, mama kremi. Nasıldı ya bu? Heh diyor. Vallahi arkadaşlar balon kafada bir şeyler yapıyor. Şöyleydi. Nasıldı ya bu? Şöyle miydi? Heh tamam. 3 tane de bundan yapıyoruz. Tamam. 3 taneyi de böyle bıraktık. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle sandığımıza bıraktım. Sonrasında başka ne yapabiliriz? Birazcık papağan yapabiliriz. Aa slime da yapabiliriz. Slime'ı nasıl yapıyorduk ya? Arkadaşlar nasıl yapıldığını unuttum ya. Galiba sanırsam golem yapmayı biliyorum. Dur bakalım. Balon kafa şöyle mi yapmıştı? Şöyle. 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 Yo. İnşaatçı balon kafa diyor. Arkadaşlar galiba çubuk gerekiyor. Tamam. Allah kapı suratıma kapanıp kapanıp duruyor ya. Şimdi 2 tane kol buraya. 3 tane yapalım bundan da. Şöyle 3 tane. Şundan da 3 tane bıraktığımızda tata. Golemimiz oldu. Oğlum ne geliyorsun öyle lan, ödüm koptu lan. Bitti mi lan oğlum, kalbime indiriyordun ya. Yavaş gelsene. Hanik oldu diyor. Dur bakalım bir dakika. Bir dakika. Şuraya stoklarımızı ekleyelim. Sakin ol diyor lan oğlum, öyle gelinir mi? Zaten Hüsam benimle uğraşıp uğraşıp duruyor. Aha vallahi yapmış arkadaşlar. Dur bakalım. Tamam dur bakmıyorum. Bak al. Sürpriz olsun dur. Tamam bakma Afne'nin diyor. Tamam şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Tamam birazcık ben seninle uğraşayım. Normalde şu an bitmesi lazımdı. Tamam mı? Kafamı kaldırmam <laughs> lazımdı. Sen bana aynısını yapmıştın. Arkadaşlar biliyorsunuz Balon Craft'ın 60. bölümü galiba. Bilmiyorum tam olarak. Nereye gittin ya diyor. Bak bak bak. <laughs> Aynısını yapmıştın. Vallahi böyle yapmıştın. İyi oldu sana, iyi iyi. Oh gel buraya. Ne taraftasın ya? Nereden bileyim?
Tamam geliyorum. Şimdi bekle bekle. Aa, ateş etme lan bari, acıktım dur. Şöyle birazcık daha gidelim. Gel ya, tamam geliyorum işte. Geliyorum dur bakalım. Bu tarafta. Tamam böylesine gidiyoruz. Hala ateş ediyor ya. Tamam böyle düz mü gideceğiz? Tata. <laughs> Tamam şaka yaptım. Şaka yaptım tamam. Tamam şimdi 3, 2, 1. Ta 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 ta. <laughs> Piknik tüpüne dönmüş oğlum, bu nasıl golem lan? <laughs> Harika, gerçekten muazzam.
Patron ayıp be. Yapılır mı be? Baksana ne hale getirmiş bizi.
Yok yok, harika olmuş, harika olmuş gerçekten. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Balon kafaya göre yani <laughs> arkasına bak. Dur ya, niye beğenmedim buldum. Ne olmuş? Ne eksikti ki? Vay. Vay, güzel olmuş, güzel olmuş. 10 numara olmuş biliyor musun? Balon kafaya göre güzel yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz bir ördek VS'miz vardı. Saldırmayın oğlum işte bak. Lan oha, görünmez oldu galiba arkadaşlar. Bu köylüler de var ya, bayağı sinirli he. Artistler evet bayağı güzel oldu da. Şimdi balon kafa bu dükkanın neresine ürünleri koyacağız? Mantıken bu ne işte? He, buraya bırakacağız. Tamam olur, mantıklı mantıklı. Aferin lan sana. Bir dakika dur bakayım. Bir blok, iki blok. Bir blok yana kaydırsak bir blok kalır. Tamam ben bunu yana doğru kaydırırım, tam ortalarım arkadaşlar. Simetri hastaları şu anda çıldırıyor olabilir. Arsa yamuk. Yok ya, bence burayı yapan yamuk olabilir yani. Olabilir. Hayır öyle değil, öyle değil yani. Ama bak ben arsa dedim. Arsayı yapan, hani arsa burası bak yani Türkçeyi bilmedi buradan bile. Kaldır beni ya. Kelime anlamını bilmeden şey yap, leb demeden adam vuruyorsun ya. Anana ya, halledeceksin diyor. Tamam ben hallederim, sen halletme boş ver. Ya arsayı düzeltiyor arkadaşlar ya. Ya arsayı niye küçülttün sen? Arsayı küçülttü arkadaşlar. Ulan hala <laughs> Dur dur bakalım, bekle bekle. Bekle, boş ver boş ver, sen yapma. Nasıl yanık bakıyorsunuz arkadaşlar? Dur ben halledeceğim. Halledeceğim ben, halledeceğim. Sen merak etme, sen merak etme. Bekle şimdi. Şimdi bir tane yün buna ya. Şunu alıyoruz. Dur bekle bekle, gerçekten halledeceğim. Bozmam ya, bozmam ya. Tamam. Bozmam bozmam. Dur şimdi dur. Arsayı normal haline çevirelim. Sen bizim hakkımızı da yiyorsun ya. Şöyle devam edelim. Devam edelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bak oğlum ben buraya koymuştum. Nasıl gitti bu ya? Tamam sen onları doldur, ben halledeceğim. Ben halledeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu birazcık korkutayım. İlk defa düzgün bir şey yaptı. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yukarı doğru gidelim birazcık. Tamam. Tamam. Aha deli geldi vallahi. Bak bak nasıl kaçıyor. Nasıl kaçıyor bak. Balık kafaya bakın nasıl kaçtı. <laughs> Vallahi var ya arkadaşlar. Şimdi ben bunu çalsam nasıl olur ya? Kat yapsam. <gasps> Hüsam ne yaptın lan? Hüsam yaptı. Hüsam yaptı. Hüsam yaptı.
Aa ben yapmadım, yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalancı çaldı mı çaldı.
Hüsam ne yaptın ya diyor. Evet ya Hüsam, gerçekten ne yaptın ya? Gerçekten ayıp sana ya. Şunları atalım arkadaşlar. Pislik Hüsam. <laughs> Ha geri geldi, geri geldi. <laughs> Geri geldi.
Bak bak bir de bakıyor arkadaşlar. Şöyle pasta yapalım. Tamam, tam ortalı oldu mu? Aha oldu valla. Bınak Hüsam döveceğim bak diyor. Arkadaşlar tamam ayarladık. Şimdi şuraları kıracağız. Tamam. Şunu da kıralım. Bunu kıralım. Kıramıyoruz başka. Yukarı doğru git ters maske. Tamam. Şöyle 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 şöyle. Bak altımdaki bloğu kırıyordu ya. Lan Hüsam ne yapıyorsun lan? Bak ya rahat durmuyor ki. Geliyor geliyor bulaşıyor arkadaşlar. Şimdi şuraları da düzenlersek. Tamam tam ortalı oldu arkadaşlar. Bayağı iyi oldu. Ne yapıyor bu? Bak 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 hareketlere bak ya.
Beni yakalayamam ki. Beni yakalayamam ki. Aa, yakalıyor. İmdat.
Gerçekten bir deli. Ben deli olduğuna şu anda kanaat getirdim. Bu akıllanmazdı arkadaşlar ya. Ne oldu? Yok yok bir şey olmadı ya. Dükkan güzel oldu da. Bu ürünleri falan yapalım bari. Arkadaşlar yani böyle daha iyi oldu. En azından buraya böyle dükkanın şeyini yazarız. Oyuncak dükkanı yazarız böyle. Getirelim gel diyor. Ya bir sürü şey vardı bende, market şeyi vardı arkadaşlar. Keşke şey yapmasaydım ya. Dur bir dakika. Şeye sorayım, nereden aldıklarını falan sorayım, bize de alsınlar ya. Bizim Nurettin abiden hemen siparişini verelim. Ha bunlar da. Ya Nurettin abi ya, bu görmüş olduğun satış tezgahları var ya, onlardan bize getirsene.
Getiririz yeğenim de birazcık pahalı ha, haberin olsun. Bak ben sana şimdi birazcık indirim yapayım yeğenim. Ama şimdi indirim yaparsam da kimseye söyleme ha.
Tamam tamam bir dakika ya, indirim yaparsam da mı? Yapmayabilir de. Tamam bunlardan kaç tane olsun? 10 tane getir bize.
1000 elmas blok alayım yeğenim. Biliyorsun bak bunlar çok pahalı. Şimdi ticaret yaptığın için 1000 elmas blok lazım ya. Ucuz.
Of ya, elmas bloklarım bitiyor ya. Neyse tamam o zaman yanısında gel la buraya. Gel gel. Gel 5 elmas ver. Yarım elmas ver. Vallahi gördüm seni. Bana ne, almam ki. Almam ki. Bak elmas fiyatını duydun nasıl topukluyor. Bak bak. Gel buraya gel gel. Ani hareket yapma. Vallahi var ya ne ederim seni. Tamam ya vereceğim diyor. Ver bakalım hadi. Bak böyle koyarsan çalarlar ha, dikkat et. Yarım elmas verdim mi lan? Bak işte. Neyse bu da bir şeydir arkadaşlar. Boş boşuna zorlamayalım. 1000 elmas verdi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle yarısını ver, hepsini vereceğiz ya. Al al. 1000 elmas blok al.
Kesen ol olsun yeğenim. Sağ olsun. Şimdi buna siparişlerini verin. Şeyi koyarım, dükkana koyarım. Sizin o çınağa veririm, tamam.
Tamam tamam olur olur. Neyse arkadaşlar. Satış tezgahlarımızı da ayarladık. Aha oğlum bak.
Benim arkadaşlardan birini dövmüşler. Nerede lan onlar?
Bak bak balon kafayı arıyorlar arkadaşlar. Vallahi var ya. Aha bir tane daha var. Merhaba.
Sizin var ya o kedi arıyorlar ha. Dikkat et vallahi dövecekler.
Tamam ya tamam, alakamız yok.
Nerede lan o? Oğlum onu var ya bir döveceğim var ya.
Allah Allah. Balon kafa bu aralar. O ne lan? O ne lan? Bir ses diye ses gel. Aha. Ne işin var lan senin burada oğlum, tipe bak lan. Kemal abi. Abi senin dükkanın olmuş.
Elinin körü olmuş ya. Oğlum zombi geldi arkamı döndüm. Heykel taklidi yapıyorum 3 gündür. Bir tane Allah'ın kolu gelmez mi be?
Geldik geldik işte, geldik geldik tamam ya. Sen dükkanı nasıl yapacaksın?
Ayarlayacağız işte ya. Ya oğlum bizim bu mobilyacı ne kadar uyuşuk ya.
Hala ürünleri getirmedi ha.
Evet bizim de getirmedi, ben anlamadım ya. Herkese öyle davranıyor. Oo, balon kafaya bak. Güzel yapmışsın ha. Aferin lan sana. İyi oldu, iyi. Şimdi bizim dükkandaki şeylerimiz bak işte bak. Bir kere güzel yapmışsın dedin ya. Mahvetti, inadıma yapıyor bence ya. Bak bak bak. Lan güzel yapmışsın dedim, ne dedim? Sus ya diyor arkadaşlar. Şimdi bunlara ürünleri falan bırakacağız. Baya güzel olacak. Bir sonraki günde görüşürüz. Gerçekten balon kafanın yaptığı yapı güzel <laughs> olmuş mu? Yani şurası güzel de burası biraz <laughs> çirkin olmuş. Ama güzel. Balon kafanın yaptığı ilk güzel bir şey olabilir. Çünkü ördek kapışmamız vardı arkadaşlar. Yaptığı ördeği siz gördünüz. Yani biliyorsunuz bayağı değişik bir ördekti. Ördek demeye 10 milyon şahit falan lazım. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Balon kafaya abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve de bay bay.